Ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi, huzuruna geldik, ellerimizi semaya açtık, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı huzur makamında noksanlarını tamamlayarak kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı evvela Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin ruhlarına, şehitlerin, şühedaların, enbiyaların, müçtehitlerin ruhlarına, bu mezarlıkta, bu kabristanlıkta yatmakta olan cümle cemaatimizin geçmişlerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, son yolculuğuna uğurladığımız İsmail amcamızın da ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle, taksiratlarını af eyle, günahlarını af eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Amel defteri sağ elinden verilenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, son nefesinizi verirken kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesinizi vermeyi bizlere ve cümle cemaatimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ümmet Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına helalinden edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam'a ve Müslümanlara yardım.